Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Kaldı ki burası dünya, burada bir şeyler hep yarım kalacak. Bir gecedir bütün geceler gibi. Saçlarında tanıdığın ellerin en ağırı, gözlerinde maceraların en derini. Sana anlatırlar geçenle kalandan. Bir gecedir bütün geceler gibi. Karanlıklardan, aydınlıklardan. Ne varsa kendincedir. Pencere camlarında ışıklar parlar. Halıda yatar eşyanın gölgesi. İç içedir artık sokaklar, evler, odalar. Duvarlar bakışları keser, kapılar sesi. Ne varsa kendincedir. Ve senin üzerinde bin bir düşünce, gündem. Oynaşır hatıranla, kalbinle, ümitlerinle. Her şeyi düşünmektir seninle. Birden bir rüzgar eser, sana doğru senden. Seninle çoğalmaya başlar kendisiyle bitenler. Hatırlayan ellerinle, unutmayan gözlerinle. Değişir sezilecek kadar yavaştan. Değişir istenen, istenmeyen. O koruyan zor yalanlar silinir. Büyür kolay bir doğru, bilinen, söylenmeyen. Uyuyanlar uyanmış, ölüler dirilmiştir. Bir gecedir sana doğru senden. Bir gecedir sana doğru senden. Geçen yaşadığındır, yaşarken anlamadan. Kalan bir gerçektir belki. Bir iğne gibi kaybolan, bir bardak gibi kırılan. Gelen sanki beklediğindir ve giden en tatlı, en sıcak, en kocaman.